Bu kuş Arif'in kuşu bak. Ne var ne var? Lan çıkma üstüne telefonun aşağı in. Telefonun aşağısına in. Aşkım. Aşkım aşkım. Aşkım aşkım. Başka bir şey öğretemediniz mi? Bayburtlu musun sen? Kesin Bayburtludur bu.
Oğlum şampiyon kim?
Kim lan şampiyon? Alo. Şşt, kaşınma uyuz.
Oğlum şampiyon kim?
Şampiyon kim? Söyle bakayım.
Şampiyon kim?
Şşt. Alo Hasan Efendi.
Neyse dur kaşınsın bakalım.
Banyo yapıyor şu an.
Bunu yıkıyor musunuz?
Tamam, geliyorum.
Alo. Şşt, Bayburtlu musun oğlum sen? Lan baksana bir. Bak bak buraya bak. Bayburtlu musun sen? Çıkma telefonun üstüne.